Arkadaşlar TikTok'ta benim adıma açılmış o kadar çok Engin Civanoğlu adı altında sahte hesaplar var ki bunların hiçbirisine itibar etmeyin. Bakın bunların hiçbirisi bana ait değil. Sadece bak takip ediliyor yazıyor şu iki tane. Engin nokta Civanoğlu iki, Engin nokta Civanoğlu dört. Bu saymış olduğum üç hesap bana ait. Bunun haricinde hiçbir Engin Civanoğlu hesabına itibar etmeyin. Bakın ana sayfama geldim. Ana sayfamda üç kişi takip ediyormuşum. Hemen tıklayalım. Bak takip ettiğim şu iki tane Engin Civanoğlu hesabı da bana ait. Engin nokta Civanoğlu dört, altındaki Engin nokta Civanoğlu iki. Bu iki hesabım ve şu andaki Engin nokta Civanoğlu hesabı bana ait. Bu üç hesap haricindeki hiçbir TikTok hesabına itibar etmeyin. Hiçbir Instagram hesabına da itibar etmeyin. Benim tek Instagram hesabım ise Engin nokta Civanoğlu onaylanmış hesap. Bunun haricindeki hiçbir Instagram hesabına itibar etmeyin. Gelelim YouTube kanalımıza. Bakın Engin Civanoğlu altındaki kullanıcı adı et engin nokta Civanoglu. Bu YouTube kanalı bana aittir. Bunun haricindeki hiçbir YouTube kanalına itibar etmeyin. Benden söylemesi. Haricindeki Engin Civanoğlu, yani benim adıma açılmış sahte hesaplardan sizden para isterler, para verirsiniz veya dolandırılırsınız ya da sizi kandırırlar, hesabınızı kurtarırım diyen hesaplara inanıp da para yatırırsanız, paranızı kaptırırsanız bunun sorumlusu ben değilim. Benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.